One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to William. Happy birthday to you.
Right, let me in now.
We have it, we have a special tradition. So basically, now, yes, William.
Burası Hamleys. Deli gibi bir sıra var şu anda. Hamleys'e girme kuyruğu.
Okay, and let's try now. Five, six, seven, eight. One, no,
Start from ten.
Nine,
ten, nine,
Eight, seven, six, four, three, two, one.
one, no, one, one,
Açıldı. <laughs> Açıldı hücum. Oo! İçeri girişe bakın. <laughs> O ne ya? Gireceğiz mi Şenay? <laughs> Dolaşabileceğiz mi? Bu ne? Aa. Gerçekten wow. <laughs> Oo, burası da şeker katı. Abur cubur. Evet, ellemiyoruz onları. Yok artık şeker alma. Bunu aldın. Tamam, bunu aldın. Evet, şeker almayalım çok. Başka bir yere götüreceğim ben seni. Şekerler için. Burası şeker katı, çikolata katı. Aa, bak şurada değişik çikolatalar var.
Anne zaten anlayalım da bir daha sana bir şey göstereceğim ben.
Ha. Ne müziği çalıyor orada?
Böyle.
Hiçbir şey çalmadı ya.
Ha?
<laughs> Bize çalmadı hiçbir şey. Hadi gel gel, yürüyorum ben.
Çok güzel şarkı.
Burada da şekerler gidiyor, kapıyorsun herhalde. Oo, Legolardan neler var burada Mira? Bak elleme sakın ha. Şöyle çekeyim. Selamlıyorlar. Karşıdan çekelim, evet. Gel. Karşıdan çekelim bunları. Bak kraliçe var, gel. İngiltere kraliçesi.
Anne bir geldim.
Niye gelmeyeyim?
Bak, gel bir fotoğrafını çekeyim mi?
Geldim.
Ha? Şöyle bir selam verirken fotoğrafını çekeyim.
Hayır, prenses gibi.
Tamam. Selamlıyorlarmış. <laughs> Gel aşağı inelim. Aşağısı da galiba şey, Lego. Ha?
Biz aşağı indik ki. Aa, burası doğru inmek.
Galiba aşağıda Lego. Bu katta daha çok erkekleri ilgilendiren oyuncaklar var Miracığım. Değil mi?
Evet ya.
Hep Nerf'ler, ee, Legolar.
Gel. Come here,
Ha?
Come here,
Oo, evet. Bunlar da böyle şey, koleksiyon.
look, look. I see one there.
Evet.
I see us, wait.
Ha?
I see us. Fly with them.
Evet.
Yeah?
<laughs> Yeah. Oo, bak hep Nerf'ler falan var. Balıklar var. Burası, ya aşağı inelim mi?
Yeah. Maybe, yeah.
Maybe, come on. Ha? <laughs> Abi gibi iner misin? Oo.
Evet, inerim.
<laughs>
Evet, inerim.
Ha? Aa, Trollstar. Aa, burası ne bak? Build and Beer Workshop. Gördün mü? Aman tanrım, nereden geldik bu kata? Senin düğme gözlüğünden var mı burada acaba Mira?
Olabilir. Düğme gözlüğü.
Aa, Bella ile Çirkin'e bak sen. <laughs>
<laughs>
Bak kıyafetleri var.
Evet.
Aa, Süper Göl var bak. Bu, bu neye ama? Şeye, ayıcıklara. Bu senin poniye olmaz.
Biraz da insek. Anne burası kaç?
Çok güzel.
Burası kaç?
Bir altı daha var. İnelim.
Biri mi?
Bir tane daha var.
Biri. Bir altı anne.
Şarkı söylüyorsun.
Biz ikiyi dolaştık.
Ben burayı hatırlamıyorum Mira.
Bak hatta hatırlar mısın?
Ha evet. Doğru doğru. Burayı dolaştık.
Hatırlamıyor musun?
Hatırladım. O zaman dolaşmadığımız kat kalmadı.
Bak burası iki.
Evet.
Şimdi bir inelim.
Karaoke yapıyor bak. Karaoke.
Lucky Boy Sign Karaoke Kids.
Şu çantalara bakacağım. Yok, okul çantası ama yok.
Benim paramla değil. Hadi aşağıya onu alacağım.
Bak burada da makyaj, saç boyuyorlar. Boyatmak ister misin? Ha? Gel boyatalım. Sen söyle.
You want some too?
Ne?
And I just can't contain this feeling
You like this color? You wanna have a seat?
Do some karaoke. We've got ten thousand songs to choose from, old and new.
Ne renk istedin? Oo, pembe.
They don't.
You like a magic? Hey, you want more?
Lucky Voice Song Karaoke Kits, turning your laptops and your iPads into karaoke machines.
Yeah? Okay.
Sometimes I feel like I don't have a partner. Sometimes I feel
Güzel oldu. Oo, yeşil de güzel. Aa, <laughs> süper. Ne güzelmiş o boyalar.
There we go.
Ha.
And that's this one if we did like it.
Ha. Teşekkür ettin mi?
Ooh.
Teşekkür ettin mi? Thank you.
You're welcome. Thank you.
Bu bizim boyalardan.
First one, you bring a little bit of yellow,
Bunlar da magic'miş. Ha, aynı, aynı.
green,
You know, Mira, aman biliyorsun.
and a little bit of blue.
<laughs> Hepsi biliyorsun, bak şimdi üstüne
Okay.
Magic pen change in red, brown, and yellow, or you can write on paper just that.
almıştık. Ha? Bak şimdi oraya da yazı yazdı. Üstünden geçiyor, çıkıyordu ya ortaya.
Any color you like. Coloring on top. You see magic. Favorite kids, double magic doesn't change color once, change color twice.
Türkiye'de vardı, almıştık.
You have orange. You have two different magic pen here. The number two changing yellow, blue.
Ha, beyazla da üstüne desen yapıyor.
And the other one changing the opposite color, changing red. Favor the parents the wipe out. You can draw anywhere and change your mistake. You can draw on the table, you can even draw on your skin. And with magic pen, you can even erase your mistakes and everything coming off.
Ha.
After, you can draw on the paper as well. And sometimes you can do some mistakes, but no problem. With magic pen, you can even correct your mistakes, or you can create like a snowman, anything what you like all around. After we have wipeout plus double magic together, you can do like a three D effect. Draw anything what you like, other double magic on the middle. You draw like a wow effect with magic pen. Like that doesn't bright much. If you try to coloring inside, it's not possible.
Ee,
But you can even raise it all around and you can create like a three D effect.
sihirli. Ha, tutmuyor onun üstüne.
Okay? After we have color stackers, you can add one color to another one.
O da tutmadı değil mi?
You bring a black. You can draw inside Anything what you like. Add one color to another one. After the green for the grass,
Herkes şov yapıyor burada. Herkes. Bütün standlarda şovlar.
the light blue for the wall,
Bu kalemler var Türkiye'de. Hava üfleyerek yaptığımız şeyler.
and the yellow to write your picture. Or you can do like fire, blue, anything what you like.
Bazı şeyler Türkiye'de daha ucuz.
Bay bay arkadaşlar.
Biz daha çok ne aldık onu söyleyelim. Hep sanat malzemeleri aldık. Şu çantanın içi komple sanat malzemeleri dolu. Hiç oyuncak almadık buradan.
Ben bir de bunu aldım arkadaşlar.
Ha yok canım. <laughs> O zaman bay bay diyelim mi?
Alacağım.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Yine Londra'dan bakacağız. Değişik bir şeyler görünce çekeceğiz size. Tamam mı? Bay bay. UmiKids'i takip etmeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşım. Şuradaki umikids logosunu tıklayarak kanalıma abone olabilirsin. Ya da şuradaki pencerelere tıklayarak sana uygun videoları hemen izleyebilirsin.